Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir kişi video çekmek istiyormuş. Kim acaba?
Paçalı.
Bu.
Paçalı.
Bu.
Paçalı.
Tipine bakıyor musunuz bunun? Çok tatlı değil mi? Bir de bu didiyor ha. Gitme lan. Bak senin ben var ya kafana vururum. Gördünüz. Bayram tut onu da. Tut onu da Bayram. Evet arkadaşlar, Bayram ağır hayat mücadelesi veriyor. Bayram Allah seni ne yapmasın Bayram. Bayram kaçtı. Bayram tut oğlum, tut oğlum. Tut. Arkadaşlar çok tatlı. Yapma Bayram. Bayram yapma. Çok tatlı, çok tatlı.
Buradan da sıçıyor.
Görüyor musunuz tipi? Şimdi arkadaşlar.
Kamerayı ben bunu.
Şu gri tut, gri. Evet gri tut.
Derin kapat. Kapat.
Tut, kapattım.
Dur öyle değil. Tam kapat.
Tamam. Arkadaşlar bayramı kapadım şimdi. Allah beni. Kapı.
Derin.
Arkadaşlar şimdi bayram gri.
Sakın taş yapmıyorum deme.
Ne?
Sakın taş yapmıyorum deme.
Yapmayacağım, yapmayacağım.
Şeytanirracim. Bismillah.
Arkadaşlar inşallah telefonuma sıçmamışlardır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bayram tut artık be, ne yapıyorum ya?
Bak derin şunu göstersene.
Ne yapıyorsun? Tamam tamam. Hadi hadi getir artık, getir getir. Bayram getir. Al Bayram gel. Bayram ilk defa tuttuk ha. Sen tutmuşsundur da bana, ben de tutacağım. Arkadaşlar ver Bayram. Bayram ver. Hayır ver şunu verme. Görüyor musunuz şu tatlılığı? Şu tatlılığı görüyor musunuz?
Şuradan da sıçıyor.
Bak bak konuşuyor konuşuyor. Bak. Sizi öpüyor arkadaşlar.
Bundaki et.
Öpüyor sizi.
Öpsün öpsün.
Muah, muah, muah yapıyor. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu kanala abone olun. Evet böyle dedi. Sal onu kanka. Onu şuraya kapatalım. Neyse tamam neyse. Şunu da tut. Şu Ataks'ı tut, Ataks'ı. Ataks tut. Arkadaşlar şimdi size inşallah bayram tutabilirse Ataks tavuğu göstereceğiz. Ataks.
Ne lan bura?
Bayram Allah seni ne yapmasın Bayram. Kaçırdı ya. Buradan kaçırdı bak. Oturuyor. Bayram şurada var ha bayağı. Bayram gel. Duyuyorsunuz yani. Şu Allah bismillah tövbe tövbe. Bir yan bana koşuyor sandım yemin ederim. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar belki bu videoda Bayram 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 gel. Bayram gel. Gel Bayram, Bayram gel. Bayram sen kendini tanıt.
Hello arkadaşlar.
Tamam.
Dero. Nasıl yapacağım ben kafamı? Ha?
Böyle işte.
Hani.
Sen çekme boş ver. Video çekmeyi bilmeyen kişilere sakın vermeyin telefonları. Videonun... Ay. Neyi tutacağız?
Bulutu.
Bulutu mu? Arkadaşlar bulutu tutacağım. Tek elimle tutacağım.
Evet arkadaşlar, bulutu tuttuk. Benim Gaffur nerede?
Gafur işte bu.
Bu Gaffur mu? Bulut nerede?
Oha! Oha! İçinde bir tane yumurta var. Oha!
Oha!
Kaç yıldır lan bu? Dedim bu kaç yıldır vardır? Ya bu holdur be.
Kaç yıldır? Çık çık. Ayağını çek ayağını. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Hol ne?
Hol hıyardır kardeş. Yumurta da bulduk. Şöyle götünü gösterelim.
Ya sus oğlum, yapma.
<laughs>
Görüyorsunuz arkadaşlar, organik yumurta. Severiz. Arkadaşlar size bir de 5 tane 4 tane daha yumurta göstereceğim. Bayram yapma abi, bayram.
Tamam.
Yaparsan küserim.
Baba
Sinirliyim. 5 video 5 5 Arkadaşlar bir saattir video çekmeye çalışıyorum.
Vili vili vili.
Konuşamıyorum bile. Bunun yüzünden çekemiyorum.
Derin ya.
Neyse.
Derin. Orada değil ya mal.
Lan sensin lan. Lan neredeydi oğlum? Neredeydi?
Ben onları eve götürdüm. Bak tavuk vili vili yapıyor.
Eve mi götürdün? Ne ara götürdün? Oğlum yapma. Tövbe tövbe.
<laughs> Bak tavuk trap atıyor.
Villi villi. Ya ben bu çocuğa gülüyorum ya.
Aynı trop yapıyor.
Okulda bana herkes gülüyordu. Bu çocuğa bile ben gülüyorum yani. Oğlum. Ya ben köyde 2 yıldır ben buradayım neredeyse. Alıştım hani köy hayatına. Konuşmam bile değişti oğlum. Ben şehir çocuğuydum, köy çocuğu oldum oğlum.
Bak bak atışımı izle. İzle, izle. İzle, izle.
Evet evet.
Bakın arkadaşlar. Uçtum.
Uçtu lan, ben bile çekemedim yani. O derece uçtu arkadaşlar. Sen şu yumurtayı tutsana. Umut, yumurta kaç yıldır vardın acaba?
Oh.
Aa oğlum şunu tutacaktık ya.
Ben bunu ağzımla yerim.
Arkadaşlar videoyu bir dakika oldu kapanma. Oğlum ne bir dakika oldu lan? Videoyu kapayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu kapayacağım ben. Oğlum hepsini buraya koymuşsun. Arkadaşlar diğerki videoda belki bir saat sonra, belki 5 saat sonra bize fark etmez. Görüşürüz arkadaşlar. Bayram! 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 Şimdi tanıtacağız.
Ha?
Tanıtacağız birbirimizi. Arkadaşlar bilmeyenler için benim adım Derin. Senin ben. Arkadaşlar bunun adı Bayram. Oğlum çocuğun da tam şeyini çek. Arkadaşlar görüşürüz. Bir saat ya da 5 saat sonra yine video atacağım. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi Kemal dedenin bahçeye koy.
Bye bye. Çakma yumurta.